Az önce Nezih Bey bir örnek verdi. İnsanlar yetmiş beş yıldır çalışıyorlar. Ve yetmiş beş yıl önce bugünün planlamasını yapıyorlar. Beyinlerini geliştiriyorlar. Senin telefonuna bir enerji yüklemesi yapıyor, patlatıyor. Biri konuşurken kafası patlıyor, biri cebindeyken bacağı kopuyor, biri... Dolayısıyla bilecek kadar kendimizi e, iyi yetiştirmemiz, iyi geliştirmemiz gerekiyor.
Şu anda teknoloji bizim için çok iyi bir şey. Çünkü içi, e, nasıl diyeyim, gereksiz yanlış kullanıyoruz.
Yanlış.
İşte yok gülme videosu, işte yok, e, işte bilmem ne video.
Sosyal medyayla kullanıyoruz.
Bununla geçiriyoruz. Ama onlar yetmiş beş yıldır zaten söylediniz, çalışıyorlar ve e, şu anda belki de onlar
Yatmışız bu süreçte, onlar çalışmışlar.
Yani bizim milletimiz tembel.
Amerika diyelim, İsrail, onlar yani geliş, gelişmiş ülkeler.
Biraz.
Onlar böyle beyinlerini falan çalıştırmayı biliyor ama biz İsrail diyeyim, Amerika, onlar hızlıca direkt sular seller gibi akıp geçiyorlar ama biz yavaş yavaş yapıyoruz. Böyle hızlıca yapacak yani yetmiş beş yılda anca bir tane bilgisayar üretebiliyoruz.
Yani çok
Onlar ise
Yatana vermez.
evet.
Allah çalışan, bugün Amerika çalışmış, Allah vermiş ona. Onun için mesela zamanında Gazze'de yapılan soykırımı ben dünyaya tanıtacağım.
Onlar onlarda oluyor.
Ya da en iyi gazeteci olacağım. Tamam mı?
Evet.
Dünyanın en iyi gazetecisi ben olacağım. Bütün dünyada bu Gazze'de yapılan soykırımı ben anlatacağım. Yani bugünden bir hedefiniz olsun.
Evet.
Yani bugünden eve gittiğinizde valla ben Gazze için boykot yapacağım, kola içmeyeceğim, şunu yapmayacağım. Bunu yapın. Ama bu sizin hedefiniz olmasın. Sizin daha büyük bir hedefiniz olsun yani.
Ama bana kalmayacak.
Bence mavi alma, bu ikisini al bakalım.
Benimki bir milyarlık. Bir milyar.
Abi yeşili koymamışsın.
Çok özel.
Yeşil yok. Ana renkler bunlar dedim ya size. Yani bundan hani ilk başta yeşil çıkarttık ya.
Yeşili anlarım. Evet.
Yeşil yaptık ya. Bunların karışımından yeşil çıkıyor.
Hümeyra ressam.
Bundan fazla, bundan fazla.
Kahverengi çıkıyor. Yani diğer renkler bu, bu, bu üç karışımdan çıkıyor.
Benimki kahverengi.
Hı.
Benimki.
Aa, buraya ismini yazsaydın ya. Aa.
Niye? Nasıl olacak ya?
Ama kızlar acele edelim.
Bak hepsini bunu Aa falan ya.
Bak kaçıracağız ha.
H yazmaya. Abi zorunlu diye biz katılıyoruz.
Ya ben
Yoksa katılmaz.
abi biraz şöyle yapayım.
Elma. Eliyor. Tutayım seni.
Ya geç kaldık nasıl ha?
Şurada biraz fazla kaldı oldu.
Alayım mı?
Ay. Yusuf gözünü biraz yaklaştıracağım sana.
Benim maviye ihtiyacım var. Bak hepsini alma.
Ya hepsini almadım.
İyice böyle bastırarak çek bakalım sana nasıl bir şey çıkacak.
Hocam Hocam benimkini çekmediniz.
Hı.
Hocam ben yaparken çekin benimkini
Hocam ben yaparken çekin benimkini yaparken.
Seni çekiyorum.
yaparken.
Oo tamam.
Hocam elimiz imzalayıp gönderecek.
Aşırı Ne?
Oo, güzel.
İmzalı gazetemiz oldu.
O ana renk değildir. O ana renk. Bak ana renkler bunlar.
Tamam tamam.
Ben bunu.
Hadi kız, hadi kız.
Pembe.
Hocam ma ay biz montlarımızı giymedik.
Pembiş. Ah. Benim üstüm. Hocam benim.
Yavaş yavaş.
Yap hepsini yap oğlum. Karıştır hepsini.
Burası aşırı iyi oldu.
Güzel bir tablo oldu ki.
Abi o ellerimi çatlatır mı?
Ver ben de.
Yok yok, bir şey olmaz.
Dur dur ben de hoca çeksin.
Oo.
Aa, şuradaki sarı.